Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kanada'da nasıl e, radara girdim. Arkadaşlar nasıl dört yüz otuz iki dolarlık e, hız cezası aldım. Arkadaşlar nasıl e, radara girdim bunları anlatacağım size. Nasıl mahkemeye çıktım ve arkadaşlar nasıl bu cezadan kurtuldum size hepsini teker teker anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen size kağıtları tanıyalım. Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz, eğer siz radara girdiğiniz zaman sizin evinize postalanacak olan evrak. Hemen arkadaşlar ben yaşamış olduğum hikayeyi, olayı size anlatayım. Arkadaşlar ben bu cezayı on iki Ocak, bugün yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş, aynı zamanda bugün benim doğum günüm. Ee, arkadaşlar kendime hobi olsun diye bu videoyu yapıyorum. Umarım size de yardımcı olur. Hemen arkadaşlar konuya geri dönelim. Arkadaşlar ben bu cezayı on iki, on iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde arkadaşlar aldım. Neden aldım? otuz kilometre hız sınırları olması gereken okul bölgesinde arkadaşlar maalesef yetmiş beş kilometre hızla gitmişim. Ee, arkadaşlar okul zamanı değildi. Ee, arkadaşlar bir yanlış anlaşılma var kesinlikle. Ben de arkadaşlar cezayı gördüm ve dedim ki ben itiraz ediyorum. Bunu ödemek istemiyorum. Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Yani bir ceza aldığınız zaman, bir polis cezası aldığınız zaman hemen ödemek zorunda değilsiniz. Yani sizin ülkedeki durumunuz ne olursa olsun. Şu anda ben burada öğrenciyim. Öğrenci statüsüne sahibim. Öğrenci vizesi var şu anda bende. Arkadaşlar yani benim bu cezayı ödeyip ödememem benim öğrenci vizemi etkilemez. Bu tamamen bu yani departmanlar farklı arkadaşlar. Yani asla bunu sizin ödemenizi değil bir vatandaş yapmaz. Arkadaşlar bunu, bunu bir defa anlaşalım. Siz bir defa bu cezayı aldığınız zaman siz e, ilk başta bir şüphelisiniz. Sizin daha suçunuz onaylanmamıştır. İlk, öncelikle mahkemeye çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama siz eğer gidip de bu cezayı hemen öderseniz o zaman suçunuz kesinleşmiş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yaptım? Bu ceza bana geldi. E, on iki Ocak tarihinde işte o benim arkadaşlar burada plakam var. Burada da araba var. Arkadaşlar sabah e, saati yazıyor. Arkadaşlar size bu geliyor. Ondan sonra arkadaşlar ben de dedim ki ben bu cezayı ödemek istemiyorum. Belki radar bozuk. Belki radarın bakımları yapılmadı. Belki de e, çalışmaması gereken bir saatte çalışıyor arkadaşlar. Öyle olduğu için ben itiraz ettim bu cezaya. Arkadaşlar siz cezayı itiraz ettiğiniz zaman süreç nasıl işliyor? Hemen ondan bahsedelim hemen. Hemen arkadaşlar ikinci evrakımıza geliyoruz. Bu da arkadaşlar siz bir trafik cezasını itiraz ettiğiniz zaman mahkeme tarafından size e, bir duruşma günü atanıyor. Çünkü arkadaşlar Kanada'da Calgary'de Eğer bir böyle trafik cezasına karıştığınız zaman muhakkak mahkemede bu işleri, işlemleri hallediyorsunuz. Yani prosedür bu şekilde işliyor. Herkese bu şekilde işliyor. Sadece e, size değil. Bütün trafik cezalarında arkadaşlar süreç bu şekilde işliyor. Ben de arkadaşlar dediğim gibi itiraz ettim ve bana tarih verildi. Denildi ki yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş tarihinde iki saat ikide Calgary Trafik Mahkemesi'ne gel. Cezamız ne zaman, ne zaman oldu? on iki Ocak tarihinde biz bu suçu işlemişiz onlara göre. Arkadaşlar bizim duruşma tarihimiz ne zaman? yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş. Görüyorsunuz altı ay bir defa siz itiraz ederek zaten bir süre kazanmış oluyorsunuz. Hem mahkeme çıkarak aradaki vakitte hem bu parayı toparlamak için vaktiniz olmuş oluyor hem de kendinizi belki de ifade edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yani bazen ceza al- almanız sadece sizi suçlu yapmaz. Belki de oradaki tabelalar eksik yapıldı. Belki oradaki tabelası okunmuyor. Belki de o kadar kirlendi ki gözükmedi. Yapılması gereken bakımlar yapılmamış olabilir. Arkadaşlar böyle olduğu için siz her zaman itiraz etme hakkınızı saklı tutun. Arkadaşlar. Ben de arkadaşlar mahkeme günü geldi çattı. Ben de gittim arkadaşlar. Tabii ki takım elbisemi giydim. Hazırlandım mahkemeye. Gittim. Arkadaşlar. Tabii ki ben gittiğimde gördüm ki benim gibi birçok insan var arkadaşlar e, trafik mahkemesinde. Tıpkı e, bu otobüse, tramvaya e, biletsiz binen insanlar arkadaşlar. Sigortasız araba kullanan insanlar arkadaşlar. Çeşitli e, trafik işte kırmızı ışıkta geçenler. Benim de kırmızı ışıkta gerçi var. Onu da arkadaşlar başka videoda konuşacağız. Onu da konuşacağız arkadaşlar. Tamamen bir yanlış anlaşılma. Onu da arkadaşlar görüşeceğiz başka bir videomuzda arkadaşlar. Şimdi ben gittim arkadaşlar, gördüm o insanları, farklı farklı suçlardan olan insanları gördüm. Arkadaşlar herkese çeşitli çeşitli cezalar verildi teker teker arkadaşlar. Ee, kimisi işte dediğim gibi e, otobüse, tramvaya bin, e, biletsiz bindiği için arkadaşlar yüz dolar ceza kesildi onlara. İşte e, sigortasız araba sürmekten dolayı işte üç bin dolar ceza kesildi. Ama arkadaşlar yani hakim e, size oradan ödeme imkanları sağlıyor. Ve her zaman size şunu soruyor. Şu an çalışıyor musun? Öğrenci misin? Durumun ne? Ödeyebilir misin bu parayı? Yani burada amaç sizin hiçbir zaman mahkemelerde arkadaşlar sizi zor durumda bırakmak değil. Burada sizin kuralları anlamanız, kuralları önemsemeniz, toplum, toplum kurallarına riayet etmeniz önemlidir burada. Ma- mahkeme başkanı, hakim de arkadaşlar size verdiği cezayı bir şekilde ödetmeye çalışacaktır. Ben şunu bile gördüm. Orada Hintli bir öğrenci vardı arkadaşlar. E, bilete, biletsiz binmiş otobüse. yüz dolar ceza kesti mahkeme, dedi yüz doları ödemek için bir de on iki ay taksite bölündü arkadaşlar. yüz dolar. Öyle olduğu için arkadaşlar siz de ceza alsanız bile bunu taksit imkanlarına bölebilirsiniz. Bu bile bir avantajdır arkadaşlar en azından. Neyse arkadaşlar ben konuya gelelim hemen.
Ben arkadaşlar dedim mahkemeye gittim. Sıra bana geldi. Ben çıktım. Arkadaşlar ee, dedim ki e, yani geldim işte buradayım cezadan dolayı. E, hakim de arkadaşlar bana dedi ki e, işte isminiz nedir? İsmimi söyledim. E, Enes Etlik. Ondan sonra hakim dedi ki arkadaşlar benim dosyama bakan polis memuru, yani benim arkadaşlar şu fotoğrafı çeken polis memuru arkadaşlar. Çünkü bu radara girmek demek aslında bu, bu, bu radar bir arkadaşlar bir polisin pol, polisin çektiği bir fotoğraf arkadaşlar bu. Meğerse arkadaşlar şöyle olmuş. Bu fotoğrafı çeken polis duruşma duruşma gününe gelmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Duruşma gününe bu polis gelmediği için ne oldu? Hakim dedi ki Mister Enes, you are dismissed. Yani dosya kapatıldı arkadaşlar. Çünkü meğerse polis eğer yoksa, eğer polis duruşmana gelmediyse şahit olmuyor dosyanda arkadaşlar. E şahit olmadığı zaman ne oluyor? Bu sefer delil olmamış oluyor. Delil olmadan da suç olmayacağına göre arkadaşlar ne oldu? Bizim arkadaşlar ceza iptal oldu. İlk cezamdı arkadaşlar. Gerçekten yani hiç benim yani hız yapan bir insan değilim gerçekten. Yani zaten ben de o yüzden itiraz edecektim. Hani saat saat farklı olduğundan itiraz edecektim ben de arkadaşlar. Ama arkadaşlar gittim, itiraz ettim. Kendime altı ay vakit kazandım. Ocak ayında suçu işlemişim. Yani radara girmişim. Haziran ayında tabii ki mahkemeler yoğun arkadaşlar, dolu. Bu bir avantajdır. Yani elbette yani arkadaşlar bir şey suçu işleme teşvik etmiyoruz asla. Ancak eğer haklıysanız, eğer haklı olduğunuza inanıyorsanız muhakkak mahkemelere gidip arkadaşlar bunları kendinizi kendinizi daha rahat bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ben de arkadaşlar sonuna kadar gittim ve meğerse polis gelmediği için, meğerse polis mahkemeye gelmediği için ve polisin gelmemesi, ben ilk başta şöyle düşündüm. Ha polis gelmedi, o zaman duruşmayı erteleyecekler. Hani üç ay sonra erteleyecekler. Daha sonra görüşeceğiz diye düşündüm arkadaşlar. Ama öyle olmadı. Hakim dedi ki gidebilirsin ve arkadaşlar bu cezam benim sistemden silindi. Yok, bu sistem, bu böyle bir ceza hiç olmadı. Hiç olmadı böyle bir ceza. Arkadaşlar ben de size bunu anlatmak istedim. Çünkü birçok insan ceza alıyor ama arkadaşlar yani e, tabii ki ödeyip ödememek tabii ki size kalmış bir durum. Ama arkadaşlar görebil görebiliyorsunuz. Neticede adalet yerini buldu diye düşünüyorum ben. Ne olursa olsun herkes işini yapmalı. E, o polisin de o duruşmaya gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. Gelmeyince de bizim dosyamız düşmüş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ee, bir başka yeni videolarda arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi arkadaşlar unutmayın. Görüşmek üzere.